Merhaba, ben NeslihanGerim. Karın nefesi çalışmasına hoş geldin. Pek çoğumuz bu dünyaya gelirken getirdiğimiz doğal ve bağlantılı nefes alışkanlıklarımızı ilerleyen yaşlarda yaşanan korkularla, öğrenilen kaygılarla, öfkelerle, kızgınlıklarla, zamanla farkında bile olmadan kaybederiz. Bir süre sonra karnımıza doğru çok sığ nefes alırken onun yerine derin göğüs nefesleri almaya başlarız. Karın nefesini kaybettiğimizde ise bedenlerimize yabancılık duymaya başlarız. Bu dünyaya yabancılık duymaya başlarız. Ailemize, yaşadığımız topluma ait hissetmemeye başlarız. Dünya ile olan köklerimizi hissetmemeye başlarız. Kayıp hissederiz. Varoluştan ayrı hissederiz kendimizi. Bu da zihni güçlendirir ve çok fazla düşünmeye sebep olur. Ve çokça dalgınlığa, kararsızlıklara, herhangi bir konuda netleşememeye, birçok kafa karışıklığına yol açar. Tanıdık geliyor mu bunlar sana da? Bazen sen de böyle hissediyor olabilir misin? Çoğunlukla sanki hep kafanın içindekilerle meşgulsün gibi hissediyor musun? Karın nefesi tüm bunların üstesinden gelmeye yardımcı olacak bir anahtar gibidir. Bedenine dönmeni ve zihnini sakinleştirmeni sağlar. Göğüs nefesi genellikle savaş ya da kaç tepkisini tetikler, kaygıya ve gerginliğe sebep olur. Karın nefesi veya diyaframnefesi ise fiziksel, ruhsal ve zihinsel sağlığını ve yaşam performansını en iyi hale getirmek için ideal nefes türüdür. Şimdi hazırsan rahat bir oturuşa doğru yerleş, başlayalım. Ağızlar kapalı. Burundan nefes al ve vermeye başla. Şimdi gözlerini de yavaşça kapatabilirsin. Bağlantılı nefesler, bilinçli nefesler. Burnundan al ve ver. Nefesleri tutma. Nefesler arasında durma, duraklama. Hemen al, hemen ver. Burnundan rahat ve sakin. Başının tepesinden ayaklarına kadar dikkatini gezdir bedeninde. Herhangi bir yerde gerginlik olup olmadığına bir bak. Eğer gergin yerler hissedersen oralara doğru nefeslerini yönlendir ve rahatlat. Burnundan al nefesi, burnundan ver ve rahatla. Al nefesi, genişle burnundan ve nefes burnundan çıkarken olabildiğince rahat.
Bütün dikkatinle burnundan giren ve çıkan havayı takip et. Şimdi bir elini göbek deliğinin üzerine doğru yerleştir lütfen. Diğer elini de göğsünün üstüne doğru koy. Nefesler şimdi doğal ritminde akarken nefeslerini izlemeye başla, hiç müdahale etmeden gözlemle nefesini. Ve bir bak, nefes bedene dolarken hangi elin hareket ediyor? Önce hangi elinin altında hissediyorsun nefesini bir bak. Göğsünde mi? Karnına kadar indirebiliyor musun nefesini? Şimdi bir sonraki nefesle bilinçli bir şekilde karnına doğru nefes almaya başlayacağız. Şimdi burnundan nefes dolsun bedene, sanki karnında bir balon var gibi şişir karnını dışarıya doğru ve nefes ver, rahatça bırak. Al nefesi burnundan karnına doğru şişir karnını dışarıya doğru ve nefesi rahatça bırak. Al nefesi burnundan karnına kadar inmesine izin ver. Şişir karnını dışarıya doğru ve nefesi rahatça bırak. Devam. Tüm dikkatin karnında. Aldığın nefesle şişir karnını ve ver nefesi rahatla. Al nefes karnına kadar, şişir karnını. Ver nefes rahatla. Aldığın nefesle şişen karnınla etrafındaki genişleyen enerji alanını hisset. Ve verdiğin nefesle rahatla. Birkaç nefes. Burada kendi nefes ritminde. Büyük bir coşkuyla nefes al. Büyük bir keyifle nefes al. Burnundan aldığın nefes karnına kadar. Karnın şişsin dışarıya, genişle ve verdiğin nefesle rahatla.
Bir sonraki nefeste verdiğin sesi ağzından sesli boşalt nefesini. Ve bir bak. Şu anda nasılsın? Bedenin nasıl? Zihnin nasıl? Düşüncelerin nerede? Kendini ne zaman hazır hissedersen gözlerini yavaşça aralayabilirsin. Gün içinde dilediğin kadar sıklıkla bu çalışmayı tekrar edebilirsin. Benimle birlikte nefes aldığın için teşekkür ederim. Bütüne şifa olsun.